Gizemli bir kadın olan Morgan, polis karakolunda temizlikçi olarak çalışmaktadır. İşini yaparken de öyle coşkuyla dans eder. Bu neşeli anında yanlışlıkla bir cinayet davasına ait önemli delillerin bulunduğu kutuyu devirir. Dağılan fotoğraflara bakarak durumun ciddiyetini hemen anlar. Suç panosunu incelerken bir yanlışlık fark eder ve şüpheli yazısının üstünü çizerek yerine kurban yazar. Ertesi gün polis merkezinde soruşturma şefi Karadec ve L A P D müdürü Selena davayı tartışır. Araştırmalarında temel şüphelinin öldürülen ünlü avukatın karısı Lynette Acosta olduğunu ortaya çıkarırlar. Kadın kocasının ölümünden sonra ortadan kaybolmuştur. Kızları Lety ise eğitimi nedeniyle şehir dışındadır. Bu sırada Karadec panodaki değişikliği fark eder ve çok kızar. Delillerle oynayan kişinin mutlaka cezalandırılacağını söyler ve ekibinden birini bu işi kimin yaptığını bulmakla görevlendirir. Öte yandan Morgan üç çocuğuyla alışveriş merkezindedir. En büyük kızı bir ürünü almakta ısrar eder ama Morgan bütçelerinin kısıtlı olduğunu söyleyerek reddeder. Kızı ürünü gizlice sepete atar. Kasada hesap yapılırken fiyat Morgan'ın hesapladığından yüksek çıkar. Morgan bir hata olduğunu söyler ve küçük bir tartışmanın ardından kızının ürünü gizlice aldığını öğrenir. Kasiyer, Morgan'ın bu kadar doğru hesap yapabilmesinden etkilenir. Eve dönerken Morgan ve çocukları otobüse biner. Kızı bu durumdan şikayetçidir ama arabaları bozuktur ve tamir masrafını karşılayamıyorlardır. Polis ekibi güvenlik kameralarında Morgan'ın dans ettiğini ve panoya yazı yazdığını görür. Onu açıklama yapmaya çağırırlar. Morgan geldiğinde kamera görüntülerini izlettikten sonra neden delillerle oynadığını sorarlar. Morgan bir yanlışlık gördüğünde onu düzeltmek gibi garip bir dürtüsü olduğunu, aksi takdirde geceleri rahat uyuyamadığını açıklar. Karadec onu delil karartmaktan tutuklamak ister. Ancak müdür dava dosyasını getirip ona cinayet hakkında ne düşündüğünü sorar. Morgan eşsiz analizi ve detaylara verdiği önemle teorisini ortaya koyar. Lynette'in şüpheli değil kurban olduğunu, olay yerinde üçüncü bir kişinin bulunduğunu ve Lynette'in kaçırılmış olabileceğini belirtir. Tam o sırada memurlardan biri içeri girer ve güvenlik kameralarının suçtan önce Acosta'ların evine üçüncü bir kişinin girdiğini doğruladığını açıklar. Bu durum Morgan'ın teorisinin en azından kısmen doğru olduğunu gösterir ama Karadec'in egosu buna razı gelmez. Ortağından Morgan'a ne yapacaklarına karar verene kadar onu hücreye götürmesini ister. Morgan götürüldükten sonra müdür onun söylediklerini dikkate alacaklarını belirtir. Karadec bir sivilin suç dosyasına karışmasına kızsa da müdür Morgan sayesinde potansiyel bir ipucu elde ettiklerini ifade eder. Başka bir dedektör olan Daphne evin kamera görüntülerine ulaşır ve Lishka adında bir kadının cinayetten önce Acosta'ların evini ziyaret ettiğini tespit eder. Lishka sorgulanmak üzere çağrılır. Lishka aileyi ziyaret ettiğini kabul eder ancak bunun üç ay önce olduğunu açıklar. Ziyaretinin nedeninin Lynette'in patronunu savunması ve davayı kazanması olduğunu söyler.
Karadec, kamera görüntülerine göre kadının dün Acosta'nın evinde olduğunu belirtir. Lishka bunu reddeder ve dün bütün gün evde çalıştığını söyler. Morgan serbest bırakılır ve o sırada Acosta'ların evinden alınan kamera görüntülerindeki zaman damgasının yanlış olduğunu fark eder. Bunu ekibe gösterir ancak Karadec kendisini ilgilendirmeyen bir konuya karıştığı için sinirlenir. Evraklarını imzalayıp dışarı çıkmak üzereyken müdür onu geri çağırır ve kameradaki yanlış zaman damgası hakkında söylediklerini detaylandırmasını ister. Morgan, rüzgarın esiş yönünün ve arka plandaki kilisenin doğuya bakıyor olmasının kadının dün Acosta'ların evinde olmadığını açıkça gösterdiğine dikkat çeker. Bu görüntü aylar öncesine aittir. Yani birileri kamera görüntüleriyle oynamıştır. Bunu açıkladıktan sonra odadan çıkar ve müdür peşinden gider. Merakla böyle bir zihne sahip olmayı nasıl başardığını sorar. Morgan yüz altmış I Q'ya sahip olduğunu belirtir. Ne var ki bunun bir bedeli vardır. Zihni sürekli meşguldür ve bu da bir işi ya da istikrarlı bir ilişkiyi sürdürmesini zorlaştırıyordur. Polis karakolunun dışında erkek arkadaşı onu beklemektedir. O sırada bir polis memuru onu seks işçisi zannettiği için Morgan çok kızar ve ona vurmaya başlar. Bu her ikisinin de hücreye geri atılmasına neden olur. Erkek arkadaşı bu kadar umursamaz davrandığı için ona bağırır ama çabucak barışırlar. Bu arada Karadec, Lynette'in kızıyla görüşür. Kızın bu durumdan dolayı yıkılmış olduğu açıktır. Karadec ona failleri bulup adalete teslim edeceğine dair güvence verir. Ancak bu arada annesiyle ilgili bazı sorular sorması gerekiyordur. Letty annesinin de öldüğünü düşünmektedir. Ancak Karadec durumun böyle olmadığını ve onu bulacaklarını garanti eder. Karadec, kızının kendisine söylediklerinin ardından Lynette'in ofisinde bir mektup aramak için izin istemek üzere müdüre gider. Müdür, kadının prestijli bir kuruluşun savunma avukatı olduğunu, öyle birinin ofisini aramak için izin almalarının mümkün olmadığını belirtir. Karadec en azından kanıt aramaya çalışmaları gerektiğini söyler. Müdür bunu onaylar ve Morgan'la birlikte gitmesini söyler. Karadec bu fikirden hoşlanmaz ama müdür ona Morgan olmasa Acosta davasında bu kadar ilerleyemeyeceklerini hatırlatır ve o da gönülsüzce kabul eder. Morgan komşularından birini arar ve çocuklarına bakması için yalvarır. Bu arada Letty'nin kendisine yakın bir yerde oturduğunu görür ve dava dosyasından onun Lynette'in kızı olduğunu anlar. Yanına gider ve annesinin ona sağ salim dönmesi için yardım edeceğini söyleyerek onu rahatlatmaya çalışır. Yakın zamanda çekilmiş bir fotoğraf olup olmadığını sorar. Farklı resimler arasında gezindikten sonra Letty'ye fazla endişelenmemesi konusunda güvence verir. Müdür olayı aydınlatmak için Morgan'ın yardımını ister ve Morgan bunu kabul eder. Karadec, Morgan'ı planlarını tehlikeye atabileceği için hiçbir şey söylememesi ya da yapmaması konusunda uyarır.
Karadec, Lynette'in kız kardeşini, kız kardeşinin aldığı ve soruşturmada kendilerine yardımcı olabilecek bir mektup hakkında sorgular ancak kız kardeş hiçbir şey bilmediğini söyler. Morgan, Karadec'in uyarılarını aldırmadan odadaki bazı nesnelere dokunmaya başlar. Kız kardeş onun kim olduğunu sorduğunda Karadec, onun danışmanları olduğunu söyleyerek onu savunur. Morgan daha sonra kadına mesleğini sorar. Kadın onun bilgisayarında yazanları bu kadar uzaktan görebilmesine şaşırır. Karadec kadınla konuştuğu için ona çok kızar. Çünkü ondan hiçbir şey yapmamasını istemiştir ancak Morgan her halükarda Lynette'in ofisindeki mektubu bulmaları gerektiğini, çünkü kız kardeşin bir şeyler sakladığının açık olduğunu belirtir. Karadec bu kez onun gelmesini istemez, sinirlenir ve onun yardımına ihtiyacı olmadığını söyleyerek oradan ayrılır. Karadec, Lynette'in ofisini aramak için onay almak üzere hukuk bürosunun müdürüyle görüşür. Ancak müdür arama emri olmadığı sürece bunu reddeder. Sinirlenen Karadec öfkesini dindirmek için tuvalete gider. Morgan elinde mektupla çıka gelir ve mektubu almak için Lynette'in ofisine gizlice girdiğini açıklar. Karadec mektubu almak için bir hukuk firmasının ofisine zorla girme fikrinden hoşnut değildir. Bu çok ciddi sorunlar doğurabilecek bir eylemdir ama Morgan, mektupta Diamond olarak geçen ve Acosta'nın seri katili olabilecek potansiyel bir şüphelinin yer aldığına dikkat çeker. Karadec ona mektubu ofise geri götürmesini ve bulduğu şekilde bırakmasını söyler. Ancak Diamond'ı sorgulayacaklarına dair de güvence verir. Diamond bir zamanlar Lishka'ya saldırdığı için dava edilmiş ve avukatı Lynette sayesinde davayı kazanmıştır. Lynette duruşmadan önce Sarah diye birinden mektup alır. O da aynı sebepten Diamond'a dava açmak istemiş ama daha sonra intihar etmiştir. Diamond sorulara cevap vermek istemez ve o anda Daphne'den Diamond'ın suç sırasında şehirde olmadığını doğrulayan bir telefon alırlar. Morgan buna inanmaz. Çünkü Diamond'ın Fontana'da olması için somut bir neden yoktur. Bu yüzden Karadec'e Diamond'a şehir dışında ne yaptığını sormasını söylemeye çalışır. Ama artık çok geçtir. Çünkü bir hukuk bürosunun ofisine girdikleri haberi müdürün kulağına ulaşmıştır. Müdür bu duruma çok sinirlenir ve Karadec'i bu kadar ilgisiz davrandığı için azarlar. Ama Karadec bunun Morgan'ın suçu olduğunu söyler. O akşam Morgan, Diamond'a Fontana'da ne işi olduğunu sormasını söylemeye çalışır ancak Karadec onu susturur ve evine, ailesinin yanına gitmesini söyler. Soruşturmayı profesyonellere bırakması gerektiğini, çünkü bu şekilde umarsız davranmanın doğru olmadığını belirtir. Yemek sırasında Morgan kızının mutsuz olduğunu ve sürekli telefonuyla oynadığını fark eder. Endişeli görünüyordur. Morgan ona nesi olduğunu sorduğunda kızı kendini değersiz hissettiğini söyler. Çünkü kendisi Morgan kadar zeki değildir. Küçük kardeşi bile karmaşık matematik sorularını çözebilirken ailedeki zeka genleri kendisini es geçmiştir.
Belki babasına çektiğini ama ne yazık ki onu doğduğundan beri hiç görmediğini söyler. Bu Morgan'ı ağlatır. Sabah odasından çıktıktan sonra çocukları okula hazırlarken küçük oğlu bahçede duran bir adam fark eder. Karadec gelmiştir. Morgan'a neden Diamond'a Fontana'yı sormasını istediğini sorar. Morgan, Diamond'ın Fontana'da bulunması için ciddi bir sebep olamayacağını, çünkü o kasabada hiçbir şey olmadığını açıklar. Ancak Sofya'nın evinde arama yaparken tozlanmamış bir eşya görmüştür ve altında Fontana yazıyordur. Yani Sofya yakın zamanda Fontana'ya gitmiştir. Tıpkı Diamond gibi. Karadec en azından cinayet sırasında kasabada olmadıklarını belirtir. Bu Morgan'ın bir şey fark etmesini sağlar. Lety ile karşılaştığında fotoğrafta gördüğü çiçeği hatırlar ve komşusuna bu tür çiçeklerin ne zaman solduğunu sorar. Komşusu yaklaşık dört gün önce dediğinde Morgan'ın aklına bir fikir gelir. Belki Diamond ve Sofya'nın bir ilişkisi vardır. Diamond suçlu olduğunu biliyor ve Sofya ile sadece Lynette'e ulaşabilmek, Lishka'ya karşı davayı kazanmak için birlikte oluyordur. Morgan çocukları okula bıraktıktan sonra teorisini anlatmaya devam eder. Bu ikili Lynette'in evine gidip mahkemede Diamond'ı savunması için ona baskı yapacaktır. Ancak o sırada kadının kocası evdedir. Diamond kocanın elinden silahı kapıp onu vurmuştur. Fakat Diamond ve Sofia aynı gün Fontana'daysa cinayeti nasıl onlar işlemiş olabilir? Dahi Morgan için bu sorun değildir ve hafızasını kullanarak olayı kolayca çözer. Suç mahalli fotoğraflarını gördüğünde masanın üzerindeki çiçeklerin çoktan solmuş olduğunu hatırlar. Lety de ona Lynette'in üç gün önce aynı çiçeği tutarken çekilmiş fotoğrafını gösterir ve bu çiçek tüm olaydan önce açmıştır. Sofya'nın botanikçi, Diamond'ın güvenlik teknoloji uzmanı olması, oturma odasındaki ağaç ve ev dekorasyonu, evin akıllı ev olması, yani kendi iklim kontrol sistemi olmasıyla birleşince Acosta'nın cesedini dondurma fikrini akıl etmiş olmaları muhtemeldir. Böylece ertesi gün gelen Lishka'ya katil süsü vermişlerdir. Sofya ablasına zarar veremediğinden onu kaçırmışlar ve muhtemelen Fontana'ya götürmüş olmalılardır. Böylece bir sonraki adımlarını planlayacak zaman kazanmışlardır. Duvardaki aile fotoğrafına bakan Morgan, Fontana'daki bir aile evini fark eder ve Lynette'i sakladıkları yerin burası olabileceğini tahmin eder. Karadec hemen polis ekibini çağırır ve binaya baskın yaparlar. Oraya vardıklarında Lynette'i hala hayatta bulurlar. Kızı ona sarılırken Karadec, Morgan'a onaylayan bir bakış atar ve müdür kendisine resmi danışman olarak çalışabileceği bir pozisyon teklif eder. Morgan teklifi reddeder. Ertesi gün kızıyla vakit geçirdikten sonra küçük kızın babasını özlediğini fark eder. Morgan eski kocasının gerçekte nerede olduğu konusunda yetkililer tarafından kandırıldığını düşünüyordur. Bu yüzden polis merkezine geri döner ve danışmanlık teklifini kabul eder ama bazı şartları vardır. Müdürden eski kocasını bulmak için kendisine yardım etmesini ister. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz ve bu kanaldan daha fazla içerik görmek istiyorsanız lütfen abone olun ve bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.